Değerli Gaziemirliler, konut ya da iş yerlerinde yapılan tadilatlar sonucunda ortaya çıkan inşaat atıklarının çöp konteynerlerine, boş arsalara, yol kenarlarına ve ormanlık alanlara bırakılması kesinlikle yasaktır. Bu kuralı ihlal edenler hakkında yasal işlem başlatılacak, idari para cezası uygulanacaktır. Gaziemir Belediyesi olarak ev ve iş yerlerinde yapılan tadilat sonucu ortaya çıkan inşaat atıklarını belirli bir ücret karşılığında adresinizden alıyor ve geri dönüşüm tesislerine taşıyoruz. Moloz konteynerlerine sadece tadilat, tamirat ve benzeri işlemler sonucu ortaya çıkan moloz, kırık fayans, tuğla, sıva, beton parçaları gibi hafriyat atıkları atılabilir. Konteynerlere ayrıştırılmamış ve çuvallanmış inşaat atıkları atmak yasaktır. Bu hizmetten yararlanmak ve bilgi almak için bizi arayabilirsiniz. Ayrıca belediyemizden izin almadan ev ve iş yerlerinde tadilat yapmanın yasak olduğunu ve yapanlar hakkında cezai işlem uygulanacağını lütfen unutmayın. Boş arsa ya da doğal alanlara kaçak döküm yapanları tespit ettiğinizde video ve fotoğraflarını çekerek sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaştırabilir ya da telefon numaramızdan arayabilirsiniz.